İstiklal Marşı'na korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden, ne de tek diş kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde, seni her duyduğumda. Başım dik, gözüm gökyüzünde. Düşündüm ki bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları. Unutmadım, unutmam, ben şehit oğluyum. Dünyaları alsam da vermem bu vatanın tek bir taşını. Kükremiş sel gibi taştım, mabetlere değmesin diye düşman eli. Siper ettim gövdemi, vuruldum. Ay hilaldi o gece, vuruldum. Kanım toprağa aktı, bayrağıma renk oldu.